Merhabalar herkese, kanalıma hoş geldiniz. Abone olmadıysanız eğer sağdaki abone ol yazısına tıklayarak abone olabilirsiniz. Sizlere görmüş olduğunuz modelin anlatımını yapacağım bugün. Bu şekilde gayet kolay ve basit bir model. Ee, şimdi ipim benim e, Karnaval marka bir ip. Bir tık kalın bir ip. Tığım iki milimetrelik bir tığ. Ee, bununla farklı iplerden de yapabilirsiniz. Daha ince iplerden de yapabilirsiniz. Ya da böyle kalın iplerle de yapabilirsiniz. Ee, runner, sehpa örtüsü gibi modeller için uygun. Daha ince iplerle yazlık bluz bile yapılabilir aslında. Ee, birçok şeyde kullanabilirsiniz. Benim e, yapmak istediğim bir çanta aslında. Nasıl olacak bilmiyorum. Bunu bu şekilde renkli renkli örerek içine çuval bezi, jüt kumaşı dediğimiz kumaşlardan geçirerek bir çanta yapmayı planlıyorum. Ee, şimdi modelin nasıl yapıldığını size şöyle kısa bir zincir çekerek göstermeye çalışacağım. dört ve dördün katları şeklinde de çekebiliriz zinciri. Fazla da çekebilirsiniz. Sonradan e, sökebiliriz çünkü buradan zinciri. Şöyle kısa bir zincir üzerinde başlayalım. Şimdi direkt ilk önce zincirimizi çektik. Ne yapacaksak ona göre zincir çekiyoruz ve geliyoruz. Her bir zincire batarak bu şekilde sık iğne yapıyoruz. Bir sıra komple sık iğne yaparak zincirin sonuna kadar gideceğiz. Evet, bu şekilde zincir sonuna kadar gidelim. Evet, bir sıra sık iğneyi tamamladım. Son zincire. Şimdi buradan son sık iğneyi yaptıktan sonra bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çekiyorum ve geri dönüyorum. Şimdi tığın başına iki defa doluyoruz. Hemen ilk sık iğnenin üzerine batacağız. Fakat şu tepede başak tanesi gibi görünen kısmın e, bizden tarafa değil de dış tarafa bakan ilmeğine giriyoruz şu şekilde. Giriyorum. bir, iki. iki defa çekiyorum. Tığda üç tane ilmeğim var. Şimdi tığı bir kez doluyorum. Bir sonraki sık iğnenin yine şöyle tepeden doğru batıyorum. Bakın arkadaki ilmeği alıyorum. İkisini birden değil. Şöyle bir, iki çektim, bıraktım. Tekrar bir doladık, bir sonrakine bir, iki. Üçüncü trabzan oldu. Dördüncü yapıyoruz şimdi. bir, iki. Şimdi iki, dört, altı tane ilmek var tığımızda. dört ilmeğin hepsini birlikte çekiyoruz. Tığda üç ilmek kalıyor. Sonra iki, iki çekerek yukarıya çıkıyoruz. Şurada bir boşluğumuz oluştu. Bakın kısa trabzan şeklimiz oluştu. Burada tığın başını bir kez doluyoruz. Hemen arkasına doğru batarak bir, her defasında tığı doluyorum. iki, üç, dört. dört defa sardıktan sonra hepsini birden çekiyoruz ve bir, iki, iki tane zincir çekiyoruz. Şimdi tekrar tığı iki defa doluyoruz. Geliyoruz bir sonraki sık iğneye. Yine dış taraftakine batıyorum. Şöyle bir, iki çektim, bıraktım. Tığda üç tane ilmeğimiz olacak. Tığı bir kez doladım. Bir sonrakine battık. bir, iki. Bir doladık. bir, iki. Şimdi üçüncü trabzan oldu. Dördüncüyü de yaptıktan sonra aynı işlemleri tekrar ediyoruz. bir, iki. dört tane trabzan yaptık. Ve dört ilmeği birden çektik. Tığda üç tane ilmeğimiz var. Bunu da iki, iki şeklinde alarak yukarıya çıkıyoruz. Aynı şurada yaptığımız işlemi tekrar ediyoruz şimdi. Tığı bir kez doladık. <clears throat> Arkasındaki boşluktan doğru batıyoruz. bir, bir daha doladım. iki, üç, dört. dört defa doladıktan sonra hepsini birden aldık ve bir, iki tane zincir. bir, iki doladım tığı, bir sonraki sık iğneye. En başta ilkini yaparken tığı iki defa doluyorum. Diğerlerini yaparken bir kez doluyorum. Bir doladım. Bir, iki çektim. Bir doladım. Bir, iki çektim. Bir doladım. Bir, iki çektim ve şimdi dört ilmeği birlikte alıyoruz. Son üç ilmeği de iki, iki alarak yukarıya çıkıyoruz. Evet, tekrar şimdi tığı bir kez dolayıp şu trabzanın arkasına batıyoruz. bir, iki, üç, dört. Hepsini birlikte çektim ve bir, iki tane zincir.
Bir, iki defa tığ doladık. Geliyoruz alt sıraya. Bir sonraki sık iğneye yine dışa bakan taraftaki ilmeği alıyoruz. Bir, iki çektim, bıraktım. Bir, iki, bir, iki, bir, iki. dört tane bu şekilde trabzan yaptıktan sonra dört ilmeği çektik. Sonra iki çektik, iki çektik. Şimdi bir doladım. Yine aynı şekilde arkasındaki boşluğa batıyoruz. bir, iki, üç, dört defa tığa doladıktan sonra, sardıktan sonra ya da hepsini birlikte alıyoruz. bir, iki zincir. Evet, zincir sonuna kadar bu işlemi tekrar ediyoruz. Dediğim gibi en başta iki defa doladık. Sık iğnenin üzerine geliyorum. bir, ikinci trabzan, üçüncü trabzan, dördüncü trabzanı yaptık. dört ilmeği birden aldık. Sonra iki, iki şeklinde çektik. Bir doladım. Sarıyorum şimdi. bir, iki, üç, dört. Hepsini birden kapatıyorum. Ve iki tane zincir. Evet, şimdi şuraya kadar gelelim arkadaşlar. Aynı şekilde zincir sonuna kadar yapalım. Evet, şimdi zincir sonuna kadar geldim. Bakın şöyle en sona kadar yaptık. Şurada bir zincirimiz kalsa iyi olacaktı. Ona göre işte zincir biraz daha fazla çekmenizde fayda var. Şimdi iki tane zincirimi çektim yine. bir, iki, üç defa doladım. Şurada son zincire tekrar batıyorum. Burada son bir tane zincirimiz kalması yeterli. Benim kalmadı. Aynı yere tekrar batacağım. Şöyle bir, iki, üç, dört, beşte çıktık. Uzun bir trabzan yaptık kenara. Şurada da bakın öyle trabzanımız var. Şimdi buradan bir tane zincir çekiyoruz. Geri dönüyoruz. İlk sırada zincirin üstüne yaptığımız gibi sık iğne yaparak devam edeceğiz. Ama sık iğneleri yine bir zincir çektim, döndüm. Hemen dibindeki ilk ilmeğe batıyorum. bir, iki, üç, dört. Her bir zincirin üzerine batıyoruz. Yani saymamıza gerek yok. Niye saydım bilmiyorum ben de. Şöyle her bir Sık iğnenin üzerine ama yine dış tarafta kalan ilmeğe, yani şuradaki ilmeğe batıyoruz. Böyle ikisini birden almıyoruz. Buna da batmıyoruz. Şuradaki ilmeği alıyoruz her defasında. Hiçbir zinciri atlamamız gerekiyor. Burada her bir zincirin üzerine bu şekilde batarak zincir sonuna kadar devam ediyoruz. Ve üstte de zaten aynı işlemi tekrarlayacağız yine. Aynı zincirin üzerine yaptığımız gibi, alt, pardon alttaki sık iğnenin üzerine yaptığımız gibi bu yaptığımız sık iğnenin üzerine de aynı şekilde aynı modeli uygulayacağız. Şöyle. Şimdi şuraya kadar gelelim sık iğne yaparak. Evet, sona kadar şimdi sık iğne yaparak geldik. En sondaki şuradaki zincirin de üzerine sık iğneyi yapıyoruz. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çekiyoruz ve geri dönüyoruz. Şimdi yapacağımız işlem aynı. bir, iki defa tığ doladım. Hemen zincirin dibindeki ilk sık iğnenin tepesine batıyoruz. Önce bir, sonra iki çektim, bıraktım. Bir doladım. Bir sonraki zincire yine aynı şekilde dış tarafta kalan ilmeğe batıyoruz tabi. Şöyle değil, şöyle değil. İki ilmeği almıyoruz. Tepeden doğru batarak arkadaki ilmeği alıyoruz. Üçüncü trabzanı yaptık ve dördüncü trabzanı yapıyorum. Şimdi dört ilmeği aldım. Tığda kalan son üç ilmeği de iki, iki şeklinde alıyorum. Tığın başını bir kez doladık. Arkasına batıyoruz. bir, iki, üç, dört defa sarıyoruz bu şekilde. Hepsini birden çektik. bir, iki zincir. Şimdi tekrar bir, iki doladık. Hemen sıradaki sık iğneye batıyoruz. bir, iki. Birinci trabzanı yaptık. Bir sonrakine ikinci trabzan, bir sonrakine üçüncü trabzan, bir sonrakine dördüncü trabzan. dört ilmeği birlikte alıyoruz. Kalan üç ilmeği iki iki çekeceğiz. Bir doladım. Tekrar şimdi arkasındaki boşluğa batıyoruz. bir, iki, üç, dört. Hepsini birlikte çektim. bir, iki zincir. Bir sıra daha böyle gidip sonra bir sıra sık iğne yaparak tekrarlıyoruz aynı modeli. bir, iki, üç, dört. Dördünü aldık. bir, iki çektik, kapattık. Bir doladık. bir, iki, üç, dört. Kapattık. bir, iki, bir, iki doladık. bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki. dört tane iğne tamamladım. Dördünü çektim. Şimdi bir doladık. Yine sarmaya başlıyoruz. bir, iki, pardon. dört defa sardık. Hepsini bir de çektik. Tekrar bir, iki zincir. Evet, bu şekilde arkadaşlar aynen alt sırada uyguladığımız işlemi tekrar ederek devam ediyoruz. Burada da her defasında sarıyoruz. Sanki iki sıra birden örmüşüz gibi oluyor. Ve çabucak üreyen bir model. Şöyle bakın, iki sırada bu kadar genişlettik. Şimdi ben bunu renk değiştirerek yapacağım. <clears throat> Sık iğne yaptıktan sonra burada rengi değiştirip tekrar üzerine aynı şekilde örmeye devam edeceğim. Dediğim gibi farklı ipler, farklı tığlar kullanarak birçok modelde kullanabilirsiniz. Evet, umarım beğenmişsinizdir. Bu renkte de güzel oldu. Beğenip beğenmediğinizi yorumlarda yazarsanız sevinirim tabii ki. Şimdilik hoşça kalın diyorum. Başka modellerde görüşmek üzere.